Evet, İHH İnsani Yardım Vakfı'nın girişimleriyle 2013 yılında İslam İşbirliği Teşkilatı'na bir proje sunuldu. Bu proje değerlendirdikten sonra 9-11 Aralık 2013'te Gine'de yapılan Dışişleri Konseyi'nde karara bağlandı ve her yıl Ramazan'ın 15'inde Dünya Yetimler Günü olarak ilan edildi. İslam İşbirliği Teşkilatı bu kararı İslam ülkelerindeki bütün sivil toplum kuruluşlarına iletti. İHH İnsani Yardım Vakfı da biliyorsunuz uzun yıllardır yetim çalışmaları yapmakta. Dünyada 90 bine yakın yetimi desteklemekte. Dönemsel olarak da 135 ülkede 800 bine yakın yetime de dönemsel destek vermekte. Yine dünyanın değişik bölgelerinde 2000'e yakın yetimi yetimhanede himaye etmekte İnsani Yardım Vakfı. Gaziantep İHA'da 784 yetimimize aylık düzenli maddi yardım sponsorluk desteği sağlamakta. Bunun dışında 412 tane Suriyeli yetim aileye de dönemsel olarak, ki bunların bir kısmına her hafta düzenli olarak yardım ulaştırmaktayız. Geçen yıl Şehreküstü konaklarında yapmıştık bu iftarı ama bu yıl TRT sanatçılarının da katılımıyla müstakil bir düğün salonunda yapmaya karar verdik. Şu an burada 650'nin üzerinde yetim anne ve çocuk bulunmakta. Aynı zamanda sponsorluk desteği sağlayan sponsorlarımızdan da bir kısmı şu an bu salonda. Gelecek yıl ise gün boyu sürecek bir program düşünüyoruz. Finalinde de böyle bir iftar programı düşünüyoruz. Bu sene biraz daha renkli, daha çok çocukların zevk alacağını düşünüyoruz. Karagöz, Hacivat, Meddah var. Biliyorsunuz girişte karşılıyor bu arkadaşlarımız çocuklarımızı. İnşallah gelecek sene tüm gün süren bir programın finalini böyle bir salonda yapmayı düşünüyoruz. Dünyada 400 milyon yetim bulunmakta. Sadece ve bunların büyük bir kısmı İslam coğrafyasında, sadece Irak'ta 5 milyona yakın yetim çocuk bulunmakta.
Biz Müslümanlarız. Allah Resulü kendi yetimini veya bir başka yetimi himaye edeni şu iki parmağım kadar yakındır diyor ahirette bana diyor. Bizim dinimiz yetime bakmayı, yetimin başını okşamayı emrediyor. Bunun yanında Gaziantep bölge olarak, konum olarak Suriye Savaşı nedeniyle yoğun bir şekilde yetim bulunan bir ilimiz. Şu an bizim dönemsel olarak destek verdiğimiz yetim sayısı 3000'i geçmekte Antep'teki. Şu an buradaki iftardaki çocuklarımız ise aylık düzenli 100 lira yardım alan yetim çocuklarımızdan oluşuyor.
Peygamberin her önderin. Temizlik imandan gelir, unutma.